Herkese merhaba arkadaşlar. Üretim Dükkanı YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu motifleri hatırlarsınız. Daha önce çalışmasını sizler beraber yapmıştık. Hanım Dilendi, Bey Beğendi motifimizin ismi. Ben bu modelden T V battaniyesi yapıyorum arkadaşlar. Birleşimini de ip kesmeden yapıyorum. Bunu da size daha önce göstereceğimi söylemiştim zaten. Bakın ben şu şekilde T V battaniyemi dört sıra ip kesmeden birleştirdim. Buradan dört sıra, diğer taraftan saydığımızda dokuz tane motifimiz var arkadaşlar. Biraz uzun bir proje. Açıkçası çok hızlı ilerlemiyor. Hem video çekiyorum hem diğer ev işleri, çocuklar, okul falan derken yavaş yavaş yapıyoruz. Acelemiz yok zaten. Allah sağlık versin, güç kuvvet versin. Gerisi hallolur. Şimdi sizlere de ip kesmeden nasıl yaptığımı paylaşacağım arkadaşlar. Hazırsanız hep beraber başlayalım. Birleştirme yapacağım renkteki ipimi elime aldım ve bir düğüm atıyorum. Motifimizi elimize aldık. Herhangi bir yerden hiç fark etmez ama köşe olması lazım. Ya bu köşe, ya bu, ya bu, ya bu. Diğeri hiç fark etmez. Köşeden tığımı geçirdim. İpimi aldım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum. Hemen bir, iki, üç zincir çekiyorum ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve aynı boşluğun içerisine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Toplamda üç tane ikili trabzanım olmuş oldu. Şimdi bu boşluğa yapıyorum. üç tane ikili trabzan. Arada hiçbir zincir yok. Yaptım üç tane ikili trabzanımı. Şimdi buraya yapıyorum. Sıradaki boşluğa üç tane ikili trabzan. Arkadaşlar kenar yapımı da aynı motifin aynısı. Yani farklı bir şey yapmıyorum. Bu sıralarda bu sıralarda ne yaptıysam aynısını da buraya yapıyorum. Sadece birleştirirken birkaç tane farklılık var. Onun dışında farklı bir şey örmüyorum burada. Tekrar üç tane ikili trabzanımı yaptım. Köşeyi de yapalım. bir, iki, üç. Köşelerde iki tane zincir çekiyorduk. Aynı boşluğun içerisine üç tane daha ikili trabzan yapıyoruz.
Bakın alt sırada yaptığım işlemlerin aynısını yaptım. Ben bu sırayı burada da bir köşe oluşturacağım ve bu sıraya kadar öreceğim. Ondan sonra birleşimi göstereceğim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın üç tarafını yaptım. Buraya geldiğimde bu köşeye, bu köşede sadece üç tane ikili trabzan yapacağım. Normalde üç ikili trabzan, iki zincir, üç ikili trabzan yapıyordum. Ama burada tamamını yapmayacağım. Sadece üç tanesini yapacağım. Köşe olduğu için bir tane zincir çekiyorum. Elime diğer motifimi aldım. Bakın motiflerimin ikisi de bana bakıyor. Tığıma ipimi aldım. Hemen herhangi bir köşeden bir tane ikili trabzan. Aynı köşeye bir ikili trabzan daha ve aynı köşeye bir ikili trabzan daha. Şöyle birleştireceğim arkadaşlar. Burayı öre öre birleştireceğim. Hemen üç tane ikili trabzanımı yaptım. Sıradaki üç tane bir önceki motifin üç tane ikili trabzanın ortasındaki boşluktan bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi diğer motifime sıradaki boşluğuna bir, iki ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi diğer karşı motifime hemen boşluğuna bir sık iğne, elimdeki motife bir, iki, üç, ikili trabzan. Karşıdaki motife, arkadaki motife, sıradaki üç tane trabzanın boşluğuna bir sık iğne, elimdeki örmediğim motifimin boşluğuna üç tane ikili trabzan. Arkadaki ördüğüm motifin üç tane trabzan boşluğundan bir sık iğne, elimdeki motifin boşluğuna üç tane ikili trabzan. Karşıdaki motifin sıradaki boşluğuna bir sık iğne. Şimdi elimdeki motifin köşe kısmına geldim. bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe olduğu için bir tane zincir çekiyorum. Diğer motifimin köşesine batıyorum. Köşesine bir sık iğne. Bakın bu sayede iki motifi birbirine birleştirmiş oldum.
Burası köşe olduğu için sık, e, sık iğne ile birleştirdikten sonra bir zincir daha çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın birleşmiş oldu bile. Şimdi burayı tekrar aynı işlemi devam ediyorum. Her üç tane trabzanın arasındaki boşluklara üç tane ikili trabzan yapıyorum. Arada hiçbir zincir yok. Birleştirmelerde de aralarda hiçbir zincir yok arkadaşlar. Sadece köşe kısımlarda birer tane zincir var. Onun dışında hiçbir zincirimiz yok. Bazen böyle takılabiliyor. Sorun değil. Yeniden öreriz. Burada sistemimiz aynı. Birleştirmemizi yaptır, yaptıktan sonra bu şekilde devam ediyoruz. Ben size bu köşeyi de göstereyim. Köşede hiçbir farklılık yok. Gerçi arkadaşlar, burası boş olduğu için, yani herhangi bir birleştirme yapmayacağım için normal köşe yapıyorum. üç tane ikili trabzan, iki tane zincir bu köşede birleştirme olmadığı için normal motif yapar gibi üç tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde. Buraya kadar öreceğim. Köşede üç tane ikili trabzan yapacağım. Buraya dönmeyeceğim için, bir motif daha birleştireceğim için üç tane ikili trabzan yapacağım ve bir zincir çekeceğim. Buraya kadar öreyim, tekrar göstereceğim size. Evet, köşeye kadar ördüm. Buraya üç tane ikili trabzan yaptım. Çünkü burada motif birleştireceğim. Döneceğim. Bir zincir çektim. Diğer motifimi aldım elime. Bakın ikisi de bana bakıyor motiflerin. Hemen şu köşeye bir tane ikili trabzan. Aynı köşeye bir tane daha ve aynı köşeye bir tane daha. Şu şekilde biraz önceki gibi bir buradan bir buradan birleştirerek örmeye devam edeceğim. Çevirdim modelimi. Hemen sıradaki boşluğa bir sık iğne. Şu üç tane yaptığımız trabzanların boşluklarına. Şimdi sıra buna geldi. Boş motifime bir, iki ve üç ikili trabzan.
Diğer motifimin üç trabzan boşluğuna bir sık iğne. bir, iki ve üç. İkili trabzan. Sıradakine bir sık iğne. bir, iki, üç. Sıradakine bir sık iğne. üç tane ikili trabzan. Sıradaki boşluğuma bir sık iğne. Tekrar elimdeki motifin köşe kısmını yapacağım. bir, iki, üç sık iğne. Bir zincir çekiyorum köşe olduğu için. Diğer motifimin köşesine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum ve birleştirmiş oldum. Bir zincir daha çekiyorum. Elimdeki motife bir, iki ve üç. Bakın, yapmamız gereken işlem sadece bundan ibaret. Dördüncüyü yapacaksak yine buraya kadar örüp aynı şekilde birleştiriyoruz. beş, altı, yedi, sekiz istediğiniz kadar motifi birleştirebilirsiniz. Şimdi ben size göstermek için fazla videomuz uzamasın arkadaşlar, sizler de sıkılmayın. Buraya kadar öreceğim. Buradan sonra buraya kadar tekrar öreceğim. Size orayı göstereceğim. Evet. Bakın. Şimdi artık döneceğim için buraya köşemi oluşturdum. Diğer kısımlarda yaptığım gibi üç ikili trabzan, iki zincir, üç ikili trabzan. Şimdi devam ediyorum. Aynı şekilde boşluklara üç tane ikili trabzan, arada herhangi bir zincir yok. Başta biraz e, kafa karıştırıyor arkadaşlar. Evet, kabul ediyorum. Ben de ilk başta biraz zorlandım. Ama ördükçe ve mantığını anladıkça gerçekten kolay olduğunun farkına vardım. Ve böyle birleştirmek inanın diğer birleştirmelerden daha kolay. Yani arkadan dikmek, arka kısımdan iğneyle veya arka kısımdan sık iğneyle birleştirmek bana daha zor geliyor artık. Bu şekilde birleştirmek daha kolayıma geliyor. Çok çabuk ilerliyor çünkü ip kesmiyorum. Öre öre devam ediyorum. Şimdi son köşeme geldim. Köşeme yine üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. iki, üç. üç tane de zaten dönüşte yapmıştım. Burada İki zincir çekiyorum. Şu dönerken birleştirirken bir tane zincir çekmiştim. Onun boşluğuna bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Bu sefer sıradaki köşeme üç tane ikili trabzan yapıyorum ve aynı zamanda ikinci motifimin de köşesini oluşturmuş oldum. Bakın bu şekilde köşemizi oluşturmuş olduk. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edeceğiz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Sıramın sonunda son bir köşem vardı. En başta başladığım, yarısını yaptım. Buraya da hemen üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum ve üç tane zincirimin tepesine batıp bir tane zincir çekiyorum ve ipimi burada kesiyorum arkadaşlar. İpimizi sadece burada kesiyoruz arkadaşlar. Sıranın sonunda, en son birleştirmenin sonunda ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Onun dışında ip kesmeden tamamını örerek motiflerimizi birleştireceğiz. Şimdi sıradaki motifimizi birleştireceğiz. Buradan birleştireceğiz veya ip kestiğimiz yerden de olur, hiç fark etmez. Buradan birleştireceğiz. Buradan başlayacağım. Buraya kadar öreceğim arkadaşlar. Buradan yine böyle birleştire birleştire devam edeceğiz. Sıkılmamanız açısından ben buradan başlayıp yine üç tane ikili trabzan yapıp aralara da aynı şekilde, sona da aynı şekilde üç tane ikili trabzan yapıp geliyorum. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. Aynı işlemi yaptım. Bir tane zincir çektim. Şimdi birleştirmeye başlıyorum. Diğer modelimin, motifimin köşesinden bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Elimdeki motifi köşesine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Burası köşe olduğu için birleştirirken buraya üç tane ikili trabzan yaptım. Yani bu motifimin köşesini oluşturmuş oldum. Şöyle düzeltelim onu. Diğer motifimin hemen sıradaki boşluğuna sık iğne, bu motifime üç tane ikili trabzan. Diğer motifime sık iğne, Bakın bu şekilde şuraya kadar aynı işlemi tekrar edeceğim. Buralara üçer tane ikili trabzan, buraların boşluklarına sık iğne birleştirerek bir alttan bir üstten örmeye devam edeceğim. Evet, sıra sonuna kadar ördüm yine. En son köşemi yaptım. Bir zincirimi çektim. Şuraya birleştirme yapacağım. Ama birleştirmemi şu boşluğa değil de şurada bakın. Şu motifle şu motifi birleştirirken köşede bir zincir çekmiştim. Onun ortasına yapacağım. Şuraya. Sık iğnemi buraya yaptım. Köşe olduğu için tekrar bir zincir çektim. Döndüm ve elimdeki motifin köşesine bir, iki, üç tane daha ikili trabzan yaptım. Ve bakın şöyle göstereyim. Burayı da birleştirmiş oldum. Buraya kadar yine aynı işlemi tekrar edeceğim. Burada yine üç tane ikili trabzan yapıp bir zincir çekip sıradaki motifimi birleştireceğim. Evet, bu motifimi de yine birleştirdim. Köşeyi döndüm. Buraya üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Sıradaki motifimi aldım elime. Hemen köşesinden, motifim bana bakıyor ikisi de. Köşesinden hemen üç tane ikili trabzan yapıyorum. Motifimi çevirdim. Sıradaki boşluğa hemen elimdeki motifi üç tane ikili trabzan. Bu kısımlar aynı arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. Biraz önce söylediğim gibi. Şimdi bu motifimi buraya kadar birleştireceğim. Burada tekrar size ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Daha sonra buradan birleştireceğim. Ben şuraya kadar birleştireyim arkadaşlar. Öreyim. Bu kısımda tekrar görüşelim. Evet, bu köşeye geldim. Yine üç tane ikili trabzanımı yaptım. Bir tane zincirimi çektim. Köşe olduğu için. Şimdi buraya birleştireceğim. Tam şu ortaya batıyorum. Bakın. Şu boşluklara değil veya şu iki tane köşelerde çektiğimiz zincirlere değil, tam şuraya. Tam şuraya bakın. Orası zaten kendini belli ediyor. Tam buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Köşe olduğu için bir tane zincirimi çekiyorum ve elimdeki motifin yine köşesine üç tane ikili trabzan yapıyorum ve bakın dört tane motifi tam köşeden ortadan birleştirmiş oluyorum. Tekrar burada yine devam edeceğim. Burayı da göstereyim size.
üç tane ikili trabzanımı yaptım. Diğer motifimin sıradaki boşluğuna bir sık iğne, elimdeki motifin boşluğuna üç tane ikili trabzan. Diğerine sık iğne, elimdekine üç tane ikili trabzan. Bakın gayet de güzel birleşmiş oluyor. Buraya kadar tekrar öreyim. Bir kere daha birleştirmeyi göstereyim size. Daha sonra kapanışımızı yapalım inşallah. Evet, köşeye geldim. Yine köşede bir zincirimi çekiyorum. üç tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çekiyorum. Şu bir önceki iki tane motifi birleştirirken arada oluşan bir zincir boşluğuna sık iğnemi yapıyorum. Bir tane daha zincir çekip diğer motifimin köşe kısmına üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bunu da bu şekilde birleştirmiş olduk. Buraya kadar aynı işlemi yapacağım. Burada yine üç tane ikili trabzan yapıp bir zincir çekip diğer motifimi birleştireceğim. Diğer motifimden örerek buraya kadar geleceğim. Burada yine şu noktaya bakın, zaten belli oluyor. Şu noktaya birleştirme yaparken şu noktaya batacağım. Daha sonra tekrar öreceğim. Daha sonra tekrar buraya kadar öreceğim. Buradan da tekrar bu şekilde öre öre motiflerimizi birleştirmiş olacağız arkadaşlar. Ben yine öreyim oraya kadar. Tekrar sizinle buluşalım. Evet arkadaşlar, son motifimi de birleştirdim. Gördüğünüz gibi. Bundan sonra yapmamız gereken şey hep aynı şey arkadaşlar. Her boşluğa üçer tane ikili trabzan yapıp köşelerde yine iki zincir çekip şuralara batmak. Köşeyi oluşturup iki zincir çekip şu boşluklara batmak. Bunun dışında herhangi bir işlem yapmıyoruz. Şöyle göstereyim. Birleştirmek istediğimizde yine burayı bitirdikten sonra beyaz krem rengi ipimizle örüp ipimizi kestikten sonra diğer motifimizi buraya kadar örüyoruz. Birleştirmemizi buradan yapıp bu şekilde devam ediyoruz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak arkadaşlara, deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bu şekilde birleştirmek gerçekten çok kolay arkadaşlar. Diğer türlü kesmektense, arkadan dikmektense bu şekilde birleştirmek daha pratik ve çabuk ilerliyor örgünüz. Sıkılmıyorsunuz da yaparken. Kanalıma üye olursanız, beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yine Instagram adresim de YouTube adresim gibi Üretim Dükkanı. Bir dahaki projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.